Evet çocuklar, şimdi bugünkü konumuz ahlak. Ahlak nedir? Kim söyleyebilir bakalım bunu? Ben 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 öğretmenim ahlaklı olmak için arkadaşlarımızın maddi ve manevi eksikliğiyle dalga geçmezsek ahlaklı biri olmuş oluruz. Öğretmenim ya da arkadaşlarımız fakirse, mesela bu az önce konuşan arkadaşımız gibi, onunla da dalga geçersek <laughs> yani özür dilerim öğretmenim, dalga geçmezsek ahlaklı oluruz. Şana şölen oldu mu zengin cübbesi, Allah Allah. Öğretmenim şuna bir şey deyin ya. Arkadaşlarımızla dalga geçiyor. Hayır yani bundan size ne? Size ne?
Ya çocuklar sakin olun ya, vallahi siz arkadaşsınız ya, böyle para yüzünden yok zenginmiş fakirmiş tartışmaya yakışıyor.
Sorun değil öğretmenim. Hem ben arkadaşa şöyle kısa bir söz söylemek istiyorum. Mevlana'nın şu sözüyle cevap vereceğim sana. Ey insan! Kaf Dağı kadar yüksekte olsan da kefene sığacak kadar küçüksün. Unutma, her şeyin bir hesabı var. Üzdüğün kadar üzülürsün.